Herkese selamlar arkadaşlar. Bir sembol aracımız daha geldi bagaj su alma problemlerinden. Aracımızın onarımlarını yaptık. Genel anlamda biliyorsunuz her zaman söylediğim zaman plastik aksamların bozulmasından yaşı itibariyle suyu içeri alır. Bu aracımızda ufak bir hasarımız var arka taraftan. Bu plastik aksamları ne yaptık? Söktük, temizledik. Arkalarını plastik olduğu için silikonladık. Silikonlarını çekip etrafını temizledik. Bu şekilde müşterimize teslim ediyoruz. Silikonları böyle etrafına saçmıyoruz. Sadece bu gördüğümüz klipsin altına çekip suyu almasını engelliyoruz. Bu plastik aksamları söküyoruz. Bakın burada ızgaralar var. Izgaraları genellikle ne yapıyorlar? Buradan söküp buradan mastik çekmeye çalışıyorlar. Buradan söktüğümüz, buradan çektiğimiz mastikler suyu tekrar içeri alır. Tamponu söküp muhakkak bu plastiği söküp bu gördüğümüz havalandırmaların etrafları güzelce mastiklenecek. Havalandırmaların da tekrardan sadece etrafı değil söküp içindeki nütübeti pisliği alıp tekrardan içindeki lastikle birlikte mastik çekildiği zaman daha işçilik garantili olur. Aynı şekilde burada da bu tarafa da aynı onarımları yaptık. Plastik aksam, plastik aksam, plastik aksam. Bunların ne yapıyoruz? Önlemlerini alıyoruz. Bu bagaj su alma problemlerinin en önemli etkenleri. Bu plastik aksamlar. Bir de buralarda çatlaklar meydana geliyor. Bakın. Biz ne yaptık? Bu çatlakları silikon çekip üstünü tekrardan boyadık. Videoda belli etmez. Aynı şekilde buradaki çatlakları onarıp tekrardan boyadığımız zaman bagaj su alma problemleri ne yapıyoruz? Onarımları gerçekleştiriyoruz. Aynı şekilde bunu da söktük. Bunun da arkasını tekrardan mastikledik. Buradan baktığımız zaman hiçbir sağında solunda bir onarım hatası meydana gelmiyor. Ne oluyor? Bagajımız tertemiz. Ne sağında solunda bir mastik ne de bir araba satılırken iki görsel olarak bir kötü bir görünüm sağlamıyoruz. Hiçbir yer, her taraf tertemiz. Bagaj su alma problemleri herkes diyor. Benim aracım da buradan geldi. Benim aracım da buradan geldi. Hiçbir aracın arkadaşlar, hiçbir aracın aynı kaçağı aynı yerden olmaz. Bu sorunlar farklı farklı yerlerden meydana gelir. Bu arkadaşın aracı buradan geldiyse seninki de oradan gelecek bir diye bir kayde yoktur. Herkese hayırlı günler diliyorum.